Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün böyle annemgile geldik. Günlerden bugün pazartesi. Bugün annemgilde yemek yiyeceğiz biz. Okuldan çıktık. Alya'yı aldık okuldan. Hemen geldik. Babam da burada. Babamı özlediniz mi? El salla. Annem böyle yemekler hazırlanmış. Ben dün makarna yaptıydım. Onu da getirdim. Şöyle Çin makarnası. Ondan sonra şöyle Roykol'un Türkçesi neydi baba o kadar?
Kırmızı lahana.
Kırmızı lahanalı patates, brokoli var burada. Şöyle. Sonra size gösteririm. Orhan da geldi bugün. Orhan geldi diye annem yemekleri biraz abartmış. Kızartma var burada. Çorbamız var.
Öbür tarafta
Sonra size göstereceğim daha neler var neler var.
Maşallah maşallah.
kabak yaptım senin geliyorum diye.
Oh, babam yine kabak tatlısı yapmış.
Anne bak. Anne bak bak. Anne.
Bu kabak tatlısı da tam size böyle renklerine uyuyor.
Anne. Ben bunu elmadan yaptım vallahi.
Oo, çok güzel annem.
Anne vallahi ben alem yaptım. Bana inan.
İnanıyorum annem. Yaparsın sen bebeğim.
Bu da.
Sen yaparsın. İnanıyorum sana. <laughs>
Tada!
Çok güzel.
Tada!
Tamam. Şimdi bunu yapacağız.
Evet.
Güneş var ya.
He?
Arkadaşlar bakın babam da böyle bir makine almış.
Türkiye'ye götüreceğim.
Türkiye'ye götürecekmiş bu makineyi.
Gucci.
Baba sen bir anlat, bu makine ne makinesiydi?
Bu duvara kanal açmak için.
He ya.
Duvara kanal açmak için böyle. Tesadüf buldum. İkinci el.
İkinci elden bulmuş babam tesadüf bunu 1 euroya almış.
Ama daha hiç kullanmadım.
<laughs> Babam buna seviniyordu şimdi. He bakayım bir şöyle göstereyim. Vallahi iyiymiş baba, 1 euroya iyi bulmuşsun bunu. Babam da benim gibi ucuz şeyleri bulur.
Ali'ye şeker aldım. Şu kaç para biliyor musun?
He.
Daha teminden aldım bunu. Değil 3,5-4 lira mı ne?
<laughs> Bunu da şu normal internetten baktık herhalde 150 euro mu ne şu makine.
Valla 4 lira. Valla 4 lira bu. Bir şeker aldım teminden.
Aynen.
E şunu 1 liraya alıyorum bir düşün.
<laughs> Ya güzelmiş pap, güle güle kullan.
Neyse başka makinelerden var hepsi.
Da bunu Türkiye'ye götürürse nasıl götüreceksin? 10 kilo var en az.
Handbagage.
Met de auto.
Oh ya.
Walvis. Ik heb die walvis.
Şu, neyse onu at gitsin, gerek yok ya.
Neyse ama bakarsın belki içinde.
Annem ben seni çok özledim.
Neyse tamam.
Ik wil alleen maar lekker knuffelen met
Arabayla mı gitmeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ki Orhan ben bu herhalde.
Ama şu walvisi Bana bir alır.
Biz gidersek arabayla götürürüz.
Bir de ananla akıl kodakan arkasına.
<laughs> Ya denk babam tırla gitse yine götüremez.
<laughs>
Türkiye'ye gidecekleri.
Ja, willen jullie met de auto anne?
Ja, maar babam
Hı? O slijp yapmak için buhar falan herhangi bir şeyi
Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar babam şimdi bunları aldı geldi.
bu
Bakın göstereceğim size. Aa, bu da çok ağırmış baba. Bunu
Dur.
Orhan help yapsana.
kaç liraya aldın?
Onu 10 liraya mı aldım?
Dur.
O bunu pahalı almışsın. 10 euroya almış babam bu makineyi.
10 liraya mı aldım? O 200 mı?
Çek altından. Çek. Şurada da
Bir de bak böyle eski saat aldım. He? Annen görmeden aldım.
Babam bir de böyle bir eski saat almış. Annem görmedi. Ama bu antika ha bu bank 14 jaar diyor.
Slijpmachine.
Vallahi
He he.
Bak.
antik almışsın.
Bak bu gene gösteriyor.
He.
Oh.
Bakayım mı? Şöyle göstereyim kamerayla.
Dat is de wekker. Dat is de wekker, babam.
Belki nasıl mutlu olacak?
Ah, ja, weet je wakker moet worden. Dur lan kaldırayım, ben kaldırayım. Ben gösterdim ben.
Papa, mama.
Bunu babam 10 euroya almış ama bu biraz pahalı.
Ja, liever. Wow, precies op de voet.
Ne dur. Oo, dur.
Wat is dit?
Getir anne.
Bak.
Arkadaşlar annem git.
En wat is dit?
<coughs> Bak annem bana ne almış getiriyor şimdi.
Goed zo. En dit?
Tam benim sevdiğim.
Goed zo. En dit?
Kaktüs.
En dit?
Ay çok güzel.
Moet goed voor jou, baba.
Maar deze is ook
Ja.
Bakın annem bana böyle bir şey almış. Bunu kaç aldın mı?
Mason, Mason. Deze is ook,
Easy.
Oo ya.
Easy.
onu bir onda yazmıyor herhalde, maar dit is een hele dure waarschijnlijk.
Easy.
Ya buna bakacağım parasına.
He.
Snoep?
Çok güzel.
Ja, mag nog wel. Kan nog niet eten, dus mag nog wel.
Ben biliyorsunuz arkadaşlar böyle şeyleri çok seviyorum.
Welke wil je die Haribo?
Ja.
Çok hoş.
Is die wel veggie? Ga maar even kijken.
Dit is leuk. Bunu içine böyle bir şeyler de koyabilirsin.
Hmm.
Even wachten.
Ja, die is leuk, hè?
Ya.
Allebei.
Orhan çekiyorsa bana şunları da göster al.
Çok güzel. Bunlar benim. Bunları ben eve götüreceğim.
Ik wil
Oh, deze is Turks.
Şöyle bir makine almış. Bu da şey.
Orhan aç da göstersene bak.
Baba bu şey değil mi? Taşları kesmek için.
Yok yok kızım o slijpmachine.
Het is een slijpmachine. Dubbele slijpmachine.
Aa. Şöyle bir makine almış işte babam. Bu 10 euroymuş. Bu biraz pahalı.
Ik wil eten. Maar dit wordt die rood.
Bakayım başka neler almış bir bakalım.
Bu da antik,
Ja, mag wel.
<laughs>
bu da antik şey borçlar. Bende var ya onun şeyi.
He.
Ah.
Onlar antik, bunlardan yok şimdi.
He, bu antik. <laughs> Şöyle şey bor
Heeft papa ook nog
Arkası
arkadaşlar.
eentje?
vierkant onun.
Want hij is ook 2 dagen.
Arkası vierkant onun. O boru şeye takılmıyor.
He.
O elinle boru yapıyor onu, deliyor.
He.
Ik wil nog een rode.
Babam böyle antik şeyler almasını çok sever. Oh, dit is een weegschaal. Wat leuk. Bizim yaşlıların orada da var böyle antik bir weegschaal.
Kantar.
Kantar.
Ama bu ik heb weer oren papa.
Bunlar da şeyleri
Ik heb weer oren.
He, ay, he he he.
düşer ama.
Neyse al al.
Olurum sana da.
Anne benim bir oğlum var.
Böyle. Bunlar hep şeyli bunlar.
Ni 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 ni.
Kilo. 2 kilo.
Kilo değil de bunlara başka bir şey diyorlar. Evet.
Oh ya.
Bunu da buldum bir tane böyle. Şöyle şey.
<laughs> Bunu niye aldın?
Bunlara mı?
<laughs> Tuvalet kağıdı için takmak için.
İyi de ama onlar çok pahalı normalde sonuçta.
Ya doğru ya doğru.
Bakıyor musun şuna da?
<laughs>
O temizlik yapmak için.
Stroomapparaat.
Stomu yapmak için.
Ha, stoomapparaat.
He he.
He. Buhar makinesi.
Orhan bak şunu yüzüne tut, hoe goed die werkt
Bunu kaça aldın?
Bunu kaç
eigenlijk.
Şöyle bir buhar makinesi.
aldıydım Perihan? Perihan bunu kaç aldıydı buhar makinesini?
Voor mee-eters en zo.
1 liraya mı?
Tegenaan houden.
1 euroya iyiymiş.
Ja, je moet goed hoor.
Ama sana bir şey
1 liraya aldım.
Ay
Oh,
söyleyeceğim.
yine en güzel benim şeylerim ama dur
çekiyor.
Ama oynatacaksın şöyle direkt.
göstereceğim.
Ja, staat hij nou zo?
Burada civatalar var da civatalar göstermeye gerek yok.
Bunları eve götüreceğim.
Civataların hepsini de 2 liraya aldım ama bayağı çok.
Ja.
Baba
Ha.
He.
sivilce şeyi mi?
Ha.
Yok, sivilce değil o da küçük.
Ja. Evet. Güzel şeylerinden çıkar.
Hava da güneşli de arkadaşlar. Vallahi soğuk ha. Şunu da babam asacakmış böyle içine çiçek koyup. Bunu da yeni almış şöyle.
Doldu burası daha çok. Bir de zımba makinesi aldım.
He. Bunları mı aldın 2 euroya?
Yok, bunu 2 euroya aldım.
Bunları mı diyorsun ha?
Bir telefon daha buldum.
He. <laughs> Babam da böyle şeyleri alıp alıp arkadaşlar hepsini buraya dolduruyor sanki ne yapacaksa.
<laughs> Burada var orada.
Durun. Bakın bakın babamın antiklerine.
Buradan çek.
Dur güzel. Babamın antiklerine bakın arkadaşlar. Merhaba, kimle görüşüyorum?
Bak burada ütüler var. Ütü de çoğaldı. Bir makine daha var. Onu neyse çıkartmayayım şimdi. Bir de zımba makinesi aldım böyle elektrikli.
Neyse. Onu kaça aldın?
10 euro.
Oh. 10 euro deyince sanki bana pahalı geliyor. <laughs> Babam bir şey lazımsa birisine arkadaşlar buradan gelip alabilirsiniz.
Şöyle. Görüyor musun? Bu da antik. Bak yanıyor bile, görüyor musun?
He.
Bunun pili bitmiyor.
Allah Allah. Neyse elektrikler gidince iyiymiş.
Baba. <laughs> Ay komik oldu.
Bunlardan var da o zaman bunları da alıyorum böyle.
He. Ne yapıyorsun ondan sonra? Burada biriktiriyorsun.
Burada biriktiriyorum vallahi.
Gerçekten babam biriktiriyor arkadaşlar. Bakın şuralara.
Annen görmesin. <laughs> Kaç tane şey var baksana. Duş şeylerine bak.
Ay vallahi. Çok komik.
Bak burada da telefon var daha görüyor musun?
<laughs> Ne yapacaksın?
<laughs>
Ay vallahi güleceğim geldi. Şurada da telefon var. Her <laughs> babamın 10 tane.
Daha çok var.
Ay. <laughs> Ay baba. Şuraya da şeyi koydu bak şimdi yeni aldı. Şu.
Onlar doldu her taraf kızım. Bu şimdi gelen bir şey yapıyor, yanaşamıyorum.
Baba sen bence şu tarafa bir schuur daha yap. Oraya da antiklerini koy şöyle tam şuraya şöyle.
Türkiye'ye götüreceğim.
Şöyle. He babam Türkiye. <laughs> Babama bir tane tır ayarlamamız lazım. <laughs> Antikleri Türkiye'ye götürecek.
Şaka değil ha. Tıra sordum da metrekaresine o kadar bayağı para istiyorlar.
He. Ya?
Metrekare olarak alıyorlar yani.
Oh. Ya.
İçine at. Ama biz burada oynayabiliriz bununla. Öyle ya.
Yok, hepsinden azıcık katıyorum.
Ya.
Bu ne? Kaki weg, ik weet het.
Kaki.
Kaki.
<laughs> Kurban olurum.
Kaki.
Bu kabak.
O kabak. Kabak
Kabak.
Neymiş ne diyor? Ne diyor?
tatlısıymış.
Kaki.
Bu ne?
Kakiye benzettim onu.
Aha.
Aa,
Doğru söylüyor benim kızım. Taksiye doğru.
Bak tadına çok güzel.
valla.
Wil je proeven? He?
Is heel,
Getir azıcık böleyim de bak
Nee.
is heel gezond, hè?
tadına. Gel.
Nee.
Echt niet?
Ik wil niet.
Klein stukje.
Nee.
Sen de al az annem. Üstüne şeyler katalım. Koy bir tane.
Şunların fiyatlarına baktım arkadaşlar. Şu valla neredeyse 50-100 arası bir şey.
Çok acı oldu ama kabel teyze.
Bu da tam bilemedim de herhalde 30 euro falan.
So.
Oy.
Evet, tot zo. Geliyorum baba.
Okey.
Anne, ben çok acı oldu ağzım yemek kabel teyze.
Evet, Arya da soğan yedi, hep soğan koktu burası. <laughs> Dur bir bakayım başka dede neler.
Is wel gezond.
O da şey, for WC roll.
Evet. He he, tuvalet kağıdı.
O da tuvalet kağıdı takmak için. Bu güzelmiş ama baba.
Ama persoonlijk oynayalım, oynayalım.
<laughs> Babamın aldıkları.
Ondan sonra da
Bu iyiymiş ha.
Wie gaat instellen? Jij of ik?
oynayalım.
Ben hiç kullanmıyorum.
Şey, he, slang, tuinslang için.
Hadi taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Şey, Schaar.
Oh.
Steen, papier, schaar.
Oplader, battery şeyi.
He he.
Sen sayı.
Babam arkadaşlar böyle bir babamın da hastalığı var.
Sayma.
Bu da babamın bir hastalığı arkadaşlar vallahi. Aynı baba aslında ben de sana benziyorum biliyor musun? Ucuz bir şeyler görünce böyle hep almak isterim. Lazım mı değil mi hiç bakmam.
Sobe!
He, şey feller.
Babacığım bak bu da daha hiç kullanılmamış.
He.
Şey
Böyle babam hepsini şimdi toparladı getirdi bize gösteriyor neler bulduklarını.
Nee.
daha var kızım daha çok. Bu da araba delik delmek için bak bak daha birkaç tane daha var.
Maar ik kan die unicorn.
Daha iyisi de var.
He.
He.
Oh yeah.
Bunlar böyle delik delmek için kızım böyle.
Oh, dat is een goed idee.
Bunu böyle çeviriyorsun.
He.
Sen?
Dört tane saklayayım,
Bak
Ja, dört
tamam.
şimdi.
tane sakla. Ben gözümü kapatayım, ben bulacağım.
Baba sen aslında bir müzeyim açabilirsin. He?
1, ja.
He he müze kaldı bir tane.
He müze.
1, 2, 3, 4,
Antik müzesi.
Bunlar da böyle.
5, 6, 7, 8,
Ay vallahi.
Şimdi böyle
9, 10.
sağ sol.
Orhan'a özel annem böyle ekmek fırına koyacak arkadaşlar.
Wel hè. Oma maakt ook hele lekkere broodjes in de oven.
Aç altını. Kaçta duruyor bu?
Çorbamız ısınıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir çorbamız var.
Dört tane mi?
Kızartma. Orhan bu kızartmayı çok seviyor böyle.
Evet. Evet.
Kabaklı, patatesli falan, domates soslu. Orhan geldiğinde her seferinde babam yapar Orhan'a böyle.
Evet. Evet, sarı olabilir.
Ama sarı da var.
Oh ya.
Yeşil yok. Yeşil.
Yeşil, yeşil yok ya. Oh ya. Dankjewel meisje.
Ne yaptın mam?
Ekmeği koydum, o da pişmek üzere.
He. Bakın şunu gösterecektim.
Onu da fırına koyayım da ısınsın.
O ekmek de güzel pişiyor mam. Şöyle ekmeğimiz de var. Hadi bakalım. Bunlar da daha pişecek.
Var.
Peçete.
Gerek yok.
O zaman Orhan bak bu da tüm tavuk annem.
Ja, daar ben ik niet zo echt van anne.
Ja, maar dat is ook lekker hoor. Dan dus yerine al, sen seversin bence neresi.
Arkadaşlar biz de geri eve gidiyoruz. Şöyle toparlandık. Bütün yiyecekleri, içecekleri aldım annemgilden.
Ja, al een paar maanden geleden.
1000.
Şöyle dedem de burada. Bakın Türkiye'den konuşuyoruz.
Moet u nog erin dan of niet? Hij moet er nog in, ja, joh. We hebben hem ook nog niet betaald.
Papa heeft ook nieuwe keuken.
Niet?
Bu arada anneanneme geldik arkadaşlar.
Küpesi var olmazsa.
Evet, gördün mü o masayı, Alya'nın küpelerini?
Güzel olmuş.
Ya.
Hadi gelin içeri gelin.
Anneannem de bugün mantı yaptı.
Oma baba.
Bize mantı koydu. Mantı almaya geldik şimdi.
Okul var ya.
Şöyle bana da mantı koydu, ekmek.
Yoruldu.
Bunları da götüreceğim eve. Annem yemek yolladı anneanneme.
Yani deniyorum geri de yatağa yatırmayı
Şöyle.
Evet.
ama olmuyor.
He? Ya.
Evet.
Arkadaşlar biz eve geldik ve son olarak böyle Alyoş'umla azıcık Lego oynayacağız. Bakın Alya'nın nasıl güzel Lego'ları var.
Dat was ik heel graag.
Bunları Orhan'la beraber yapmışlar. Şöyle. Ve şimdi bunu yapacağız. Bakın burada iPad'de kodusunu giriyorsun.
Anne ben şundan bir fotoğraf çekeyim mi?
Hadi çek. Çık. Bakayım. Kameranı göster. Çok güzel. Bunu da yaptıydık.
Bak burada knopjes var. Dakikayı çık. Bak burada bir dönüyor.
Evet. Evet, onu yaptıydık.
Klavye gibi.
Şimdi bunun şeyini yazdık, numarasını. Buradan yapacağız arkadaşlar. Bunu yapıyoruz şimdi. Alyoş'umla bunu yapıp yatacağız.
Anne. Bana bir yardım etsene bir şey.
Tamam.
Şu parçayı bulmaya Allah Allah.
Renklerine bir bakalım. Ha, evet. Ya, bakıyorsun. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenin, yorum yapın. Bir de abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.